Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlerle beraber İngiliz Edebiyatı bölümünün ders içerikleri nelerdir, birinci sınıfın ders içerikleri nelerdir ve dersler nasıl işleniyor onu çekeceğim. Bunu bir takipçimizin yorumu üzerine çekiyorum. Bir takipçimiz şöyle bir yorumda bulunmuş. Ders içeriklerini daha detaylı anlatım bir videoda yapar mısın? Dersin işleniş biçimi gibi konuları detaylandırarak anlatan çok kişi yok demiş. <laughs> İşte bu video sizin için. Öncelikle ben e, mezun olduğum için şu anda e, birçoğunu hatırlayamıyor olabilirim. O yüzden e, bana yardımcı olması adına transkripti açtım şu an. Benim okumuş olduğum okul Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi. Güz ve bahar dönemindeki dersleri, birinci sınıfta almış olduğum dersleri anlatacağım sizlere. Birinci sınıfın güz dönemi İngilizce fonetik bilgisi dersini aldık. İngilizce fonetik bilgisi dersi nedir? İngilizce fonetik bilgisi dersinde kelimelerin okunuşu, harflerin nasıl çıkarıldığı, ses bilgisi diye de e, adlandırabilirsiniz bu dersi. Bir diğer görmüş olduğumuz ders ise edebiyata giriş. Ha, bu arada bu derste genellikle e, daha çok e, bizler sözlük kullanıyorduk. <laughs> İlk olarak e, aktif şekilde sözlük kullandığım ders fonetik dersi oldu. Çünkü sözlüğün yanında her zaman fonetik yazılışı da e, yazar kelimelerin. E, oradan da bakabilirsiniz. Diğer bir dersimizde edebiyata giriş, Introduction to Literature. Bu derste ise arkadaşlar edebi terimleri öğrendik. Daha çok işte metafor nedir, aliterasyon nedir gibi gibi. Bir diğer aldığım ders ise evet, <laughs> önceki videomdan da sanırım söylemiştim, e, gramer. Arkadaşlar evet yine gramer dersi alacaksınız ama e, şu anda köpek sesi geliyor, ona odaklandım. Gramer dersi alacaksınız ama bu bildiğimiz basit gramer olmayacak. İleri İngilizce gramer, yani e, Advanced English Grammar olarak geçiyor bu derste. E, burada da evet yine gramer dersleri alacaksınız ama bir tık daha üst seviye olacak. Yani am is are öğrenmeyeceksiniz tabii ki de yine. Bunun yanı sıra metin incelemeleri ders. Bu derste biz birinci sınıftayken yanlış hatırlamıyorsam sınıf ortalaması vizede yirmi beş otuz falandı galiba. Öyle bir şeyler olduğunu hatırlıyorum. Ben de o sınavdan sıfır nokta beş miydi on muydu öyle bir şey almıştım. Bu derste arkadaşlar evet edebiyatın, yani İngilizce edebiyatı bölümünün en essential derslerinden biri diyebilirim. Çünkü artık bu dersten sonra sizlerin analiz yapmanız gerekiyor. Yani bu ders geçtikten sonra ileriki sınıflarda okuduğunuz eserleri analizini yapmanız gerekiyor. Bu arada şu konuya değinmek istiyorum. Ee, analizden kasıt bir kitabı okuyup özetini çıkartmak değil. Örneğin mesela şu anda e, şöyle yanımda bir tane kitap vardı. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Mesela burada e, Wuthering Heights. Bu kitabı okuduğun zaman, e, şöyle hemen ekrana göstereyim. Bu kitabı okuduğun zaman çıkıp da bunun özetini yazarsın, büyük ihtimalle düşük not alacaksın. En azından benim okuduğum okulda bu işler bu şekilde yürüyordu. E, asla kabul etmiyorlardı özetini. Yani özetini bakacaksam kendim çıkartırım der hocan sana. Kendi yorumunu katman gerek. Yani bu eseri okuduğunda e, bir tema seçeceksin. Bu tema üzerinden kendi yorumunu katarak analizini yapacaksın. Biz metin inceleme dersinde tabii bu kadar büyük e, kitaplardan başlamadık. Kısa kısa hikayelerden başladık. Ve bunlar üzerine çok pardon, e, analizler yaparak bu dersi de bu şekilde devam ettiriyor. Mitoloji. Mitoloji dersi benim korkulu rüyam. <laughs> Ama ilk başlarda öyleydi. Biz Yunan mitolojisi gördük, Greek mitoloji gördük. Bizim derslerin ilk başlarında bir ay, bir buçuk ay vizelerin bitimine kadar ben bu dersten aşırı uzaktım. Dinlemiyordum bile dersi çünkü bana saçma geliyordu. Absürt geliyordu bana. Olağan dışı bir şey zaten, evet, mit. Ama o anki kafam mantıklı düşünemiyordum. Ondan ötürü dersi sevmiyordum pek. Mitoloji dersinde şöyle sevmeye başladım. Olayları okuyarak, yani şöyle söyleyeyim, hikayeleri okuyarak. Bir tane kitap vardı. E, mitoloji böyle. Karakterlerin hepsini A'dan Z'ye böyle e, mitolojik tanrıların hepsinin hikayesini gösteren bir kitap vardı. Ben o kitaptan hepsinin tek tek hikayelerini okudum böyle sınava çalışırken. O şekilde sevmeye başladım bu dersi. Yani bizde işleniş şekli de şu karakterlerin hikayelerini okuyorduk. Sınavda da bize daha çok bu karakterler üzerinden sorular geliyordu. Tabii bu değişebilir. Ama şunu unutmayın. Bilmiyorum, başka, başka üniversitelerin bazılarında belki test geçiyordur, test sınavlar geçiyordur ama e, büyük bir e, çoğunlukla, yani yüzde seksen doksan diyebilirim. Yani tanıdığım arkadaşlarımdan aldığım kadarıyla e, sınavların hepsi bu arada çoktan seçmeli sınav değil, yazmanızı isteyen, yani, yani adını unuttum onun şu anda nasıl yazmanız gereken, yorum yapmanız gereken sorular oluyor genelde. Bütün dersler için bu böyle. İngilizce yazma becerileri. Bu da Writing Skills diye geçiyor. Burada da e, yine metin incelemeleriyle bağlantılı e, kurabilirsiniz, bağlantı kurabilirsiniz. Burada da makale, essay nasıl yazılır? E, bunların detayları öğretiliyor. Daha sonra zaten bunun bir üst seviyesi de olacak. E, Research Method diye bir ders olacak. Orada da daha detaylı bir şekilde işte giriş, gelişme, sonuç bölümleri nasıl yazılır, e, makale yazma kuralları nedir, alıntı nasıl yapılabilir, e, metin içi alıntılama nasıl yapılır, e, A P A, M L A gibi gibi birçok detay var. Kafanızı karıştırmayacağım. Ama şunu unutmayın, e, bu bölümde hiçbir şey direkt size vermiyorlar. Hepsi temelden başlıyor. Yani siz böyle yavaştan tık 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 yukarı doğru gideceksiniz. E, bunlar bölümün dersleriydi. İlk sınıfın güz dönemi. E, bir de bunların yanı sıra ortak dersler vardı. Seçmeli dersler. Türk Dili ve Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, bunlara girmeyeceğim hiç. Bir de yabancı dil, biz Fransızca aldık. Ee, bazı okullar Almanca, Japonca bile veren oluyor bazı yerlerde. Ee, onunla ilgili de şöyle bilgi vermiş olayım. Bu arada e, ortalamam çok kötü. E, iki nokta on üç birinci sınıfta. Yani zar zor geçtim dersleri diyebilirim. Şimdi bahar döneminden devam ediyorum. Sizlere belirtmiş olduğum gibi burada dersler sürekli birbiriyle bağlantılı. İlk videomda da demiştim. Yani birini kaçırırsanız öbürü çok zor gelebilir size. O yüzden zamanlı, vakitli bir şekilde alt almamaya dikkat ederek bölümü okumaya çalışın derim sizlere. İkinci döneme geldiğimizde yine metin incelemeleri iki dersini görüyorsunuz.
İçerikler aynı, sadece bir tık e, görmüş olduğunuz eserler daha ağır eserler, daha uzun eserlere dönüşüyor. Ve yeni bir ders geliyor. Aslında yeni değil, e, az önce size bahsettiğim gibi araştırma teknikleri, e, research teknik diye. Bu derste artık gerçekten essay yazmaya başlıyorsunuz. Biz burada Robinson Crusoe üzerinden gitmiştik e, vize sınavında. E, pandemiye denk geldiği için de biz e, online bir şekilde yaptık bunu. Burada bizlere e, Robinson Crusoe üzerinden bir outline çıkartmamızı istedi hocamız vizemizde. E, bunu nasıl yapıyorsunuz? E, araştırarak, yani literature e, tarama yaparak daha sonrasında bulmuş olduğunuz makalelerden e, kesitlerle bunu e, yani okumuş olduğunuz makalelerin özetini çıkartarak kendinizin belirlemiş olduğu bir topic üzerinden analizini yapıyorsunuz. Çok detaya girmiyorum tekrardan. Burada dikkat etmeniz gereken şey e, birinci dönem görmüş olduğunuz e, araştırma çalışma tekniklerine denk gelen yazma becerileri dersindeki öğrenmiş olduğunuz şeyleri burada da uygulamanız gerekiyor. Tabii yine tekrardan bilgi veriliyor sizlere. E, metin çalıntlama ve referans nasıl verilir, e, paraphrase nasıl yapılır, yapmadan makale nasıl yazılır, bunların hepsinin bilgisi veriliyor. Şimdi devam edelim. İngilizce dil bilgisi yine gramerin devamı olarak geliyor. Bir de burada yeni bir ders daha ekleniyor. İngiliz Edebiyatı Tarihi. Bu derse e, sizlere önerim Mine Urgan'ın bir kitabı var. E, İngiliz Tarihi ve Edebiyatı diye. Bu kitabı mutlaka alın ve okuyun. Çünkü burada sizin bu derste, yani hangi okulda olursanız olun bence referans gösterilebilecek bir kitap. İngiliz Edebiyat tarihini çok güzel bir şekilde anlatan bir kitap. Bunu alıp okumanızı tavsiye ederim. İngiliz Edebiyat tarihinde he, Anglo-Saxon, Old English, period period diye gidecek zaten ilerleyen dönemde de. E, sizler bu e, İngiliz Edebiyat tarihindeki dönemleri göreceksiniz bu derste. Hem tarihini hem e, İngiliz Edebiyat'ın tarihini görmüş olacaksınız. Yani aslında tarih dersi gibi bir şey de düşünebilirsiniz bu ders için. Devam ediyorum. İngilizce dinleme ve konuşma becerileri. Listening and Speaking Skills. Şimdi arkadaşlar adı üstünde zaten dinleme ve konuşma becerileri. Bu derste e, çokça sunum yapmanız gerekebilir. Yani grupça, bireysel, solo şekilde de olabilir. Çok fazlaca sunum yapacaksınız bu derste. Biraz şöyle durayım. <laughs> e, biz bu derste yine pandemiye denk geldiğimiz için şöyle oldu, ödev şeklinde yaptık. Ben yanlış hatırlamıyorsam bunun vizesinde e, Elon Musk'ın hayatını anlatmıştım. Çok severim kendisini. Elon Başkan. E, nerede doğduğunu e, ve e, ne yaptığını anlatmıştım. Finalinde de e, Netflix'in hikayesini anlatmıştım. Bunu nasıl yapmıştım? E, PowerPoint hazırlayıp PowerPoint'te sesli bir şekilde anlatıyordum. O zamanki İngilizce şeyimi, videom halen duruyor. Bir kesit eklerim size. İğrenç bir şekilde İngilizcem vardı.
Her neyse, yüz yüze olduğunuzda da tahtaya çıkıp arkadaşlarınıza sunum yapmanız gerekebilir. Belli başlı konular üzerinden. Ee, devam ediyorum konuşma becerilerine. İngilizce yazma becerileri iki, evet yine e, araştırma teknikleriyle aslında bağlantılı bir ders bu da. E, çok detaya girmeyeceğim o yüzden. Tekrardan yabancı dil ikiyi göreceksiniz. Yabancı dil iki, ben Fransızca görmüştüm. Bir de Türk dili iki ve Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi iki. İşte biz okulda bu dersleri gördük. Şimdi bu dersler okuldan okula farklı gösterebilir. İsimleri farklı olabilir, dersin içeriği farklı olabilir ama ve lakin referans olarak sizlere şöyle bir aktardım. Derslerin işlenişi bizim okulumuzda çoğunlukla İngilizce işlendi. Yani Türkçe kullanmıyorlardı. Hocalarımız özellikle bizden Türkçe yanıt istemiyordu ve Türkçe konuşmamızı istemiyordu. Daha çok İngilizceyi aktif şekilde kullanmamızı istiyordu. O yüzden genellikle dersler İngilizce işlendi. Biraz zorlandık. İlk dönem belirtmiş olduğum gibi özellikle güz döneminde biz sınıfça hani tüm arkadaşlarım ne yapacağımızı bilemez haldeydik. Yani beş onlar bazı derslerde elli ortalamalar, otuz ortalamalar. Ama korkmayın, <laughs> ben de o seviyeden çıktım. Bu arada e, ilk dönem ortalamamı size söylemiştim. Dönem ortalamam iki on üçtü. E, sonra bahar döneminde bunu iki yetmiş yediye çıkartmışım. E, genel ortalamam da iki kırk beşe yükselmiş. Yani kurtarılmayacak bir şey değil. Eğer ki düşük alırsanız bile korkmayın. Ve daha çok çalışın. Daha çok çalışın. Study hard, work hard, play hard, work hard. Öyle bir şarkı var daha hatırlıyorum. Neyse, videoyu sonlandırıyorum. Bu arada şu anda ben Bulgaristan'dayım. Ee, bir projeyle buradayım. Bununla ilgili de vloglar çekiyorum arada. İzlersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kapatıyorum videoyu.